Yaz sıcakları söyleşilerimiz devam ediyor.
Devam ediyor.
Bugün biraz da yetenekten bahsedelim istiyorum. Senin de üzerine çok kafa yorduğun alanlar. Galiba seninle ilgili zeka ve yetenek deyince mi? Şimdi onu düşündüm.
Benim doktoram evet üstün zeka ve yetenek gelişimi konusunda.
Bahar deyince. Evet. Tamam. Tam doğru kişiyi bulduk.
Evet. Doğru kişiyi bulduğunu şu anda mı anladım bu konuda?
Soralım.
Yani yaklaşık o 30 yayından sonra kim olduğunu mu hatırladın hocam?
<laughs> Kim olduğumu anladım ya. Asıl soru buymuş.
Neyse tamam ya. <laughs> Ben devam edemeyeceğim.
Ama sen genel olarak <laughs> çatışma.
Bak çatışma istiyordun, çatışma kaldı. Ben gidiyorum, kalkıyorum.
Tamam. Yani çünkü çatışma olmayınca çok izlenmiyormuş.
<laughs>
O yüzden bir çatışma yaratmamız lazım.
Evet. Ya biz seninle bir çatışma bölümü yapalım. Ben böyle uyduruktan kalkayım gideyim falan. O kısmı koyalım sosyal medyaya.
Evet.
Sonra normalde terk etti.
Bahar Eriş stüdyoyu neden terk etti?
Viral olalım.
<laughs> Ya sen bende kötü espri yapma isteği doğuruyorsun. Viral oldun gidiyorsun gibi bir iğrenç espri yapmamak için <laughs> kendimi zor tuttum.
<laughs> Oo. Yap yap, bunları da seven bir kitle yok değil. Evet.
Şimdi yetenek özellikle anaokulu ve ilkokul çağında çocuğuyla ilk kez eğitim kurumlarıyla tanışmaya başlayan her ebeveynin en büyük kaygısı.
<clears throat>
Yani çocuğumun bir yeteneği var, bu yetenek keşfedilecek mi? Eğer ben onu çok farklı sayıda spor, sanat, bu alanlarla ilgili etkinlikle, kursla, dersle tanıştırırsam onun yeteneğini keşfedebilirim. Aslında insanlar niye bu kadar çok etkinliğe götürüyor çocuğunu? Hep onu konuşuyoruz ya, yani anneler babalar çocuklarını kurstan kursa taşıyor. Onların arkasındaki en büyük kaygıları şu: çocuğumun ya bir yeteneği varsa da ben bunu keşfedemezsem. Ya da bu çalışırsa yeteneği gelişebilir aslında. Yani piyanoyu çok sevmiyor ama piyanoya yetenekli olabilir. Ben o yüzden piyanoyla tanıştırayım. Ne kadar tanışır ve çalışırsa da yeteneği o kadar gelişebilir gibi bir inançları var sanırım. Yetenek konusunda işler böyle mi yürüyor?
Şimdi çalışma kısmına katılıyorum. Yetenek dediğimiz şey çalışmadan gelişmiyor zaten. Ama ben daha öncesinde başka bir şeye değinmek istiyorum. Yani yetenek gelişiminin aşamaları var. Belli bir sırası var ve her aşamada farklı bir yaklaşım içerisinde olmak gerekiyor. Bu konuyla ilgili benim ilk kitabım Her Çocuk Üstün Yeteneklidir de bir araştırmadan söz ediyorum. Benjamin Bloom'u bilirsin.
Evet.
Benjamin Bloom çocuklarla ve yetenek gelişimiyle ilgili çok kapsamlı bir araştırma yapmış, boylamsal bir araştırma ve onu Developing Talent in Young Children, küçük çocuklarda yetenek gelişimi diye kitaplaştırmıştı. Ben de o kitabı okuyarak o araştırmayı özetlemiştim. Şöyle, en temelinde 3 aşamadan bahsediyor. İlk aşama oyun aşaması, ikinci aşama teknik eğitim aşaması, üçüncü aşamada içselleştirme aşaması diyelim. Oyun aşaması hayatın ilk yılları ve burada kastettiği oyun serbest oyun. Yani sen demin Aileler çocuklarını aktivitelere, etkinliklere taşıyorlar dedin ya, tam olarak öyle değil. Onun değersiz olduğunu söylemiyorum. Elbette ki oradan aldığı bir şey de vardır çocukların ama daha kıymetli olan çocuğu serbest bırakıp neye ilgi duyuyorsa onu keşfetmesine izin vermek, merak etmesine izin vermek. Bu araştırmaya katılan 120 üstün yetenekli farklı alanlardan kişinin çocukluklarını inceleyerek bu sonuca varıyor. Yani bu anne babalar ne yapmış da bu insanlar bu seviyeye ulaşmışlar diye bakıyor.
Evet.
Hepsinin ortak özelliği çocukluğun ilk yıllarında serbest oyunla geçmiş. Doğada geçmiş diyelim, işte sokakta geçmiş. O zaman çocuk dışarıdan herhangi bir yönlendirme olmadan kendi içindekini bulabilmiş. Tabii bu belki bu çağda biraz daha farklı olabilir. Bu çağda imkanlar da biraz daha fazla. Yani o buluşmalar da elbette önemli ki çocuğun içinde ne olduğunu anlayacaksın. Ama oradaki ayrım şurada, zorlamamak meselesi. Yani çocuk gerçekten ilgi duyuyor mu? Bunu anlamaya çalışmak. İçsel motivasyonu var mı o konuda, onu anlamaya çalışmak. Bunu anladıktan sonra zaten ikinci aşamada ha bu çocuk bütün bu farklı alanlardan şuna daha çok ilgi gösterdi. Bunu yaparken daha çok gözleri parladı. Bununla daha çok zaman geçirmek istedi.
Oyun bunu gözlememiz için de bize inanılmaz bir fırsat tanıyor.
Fırsat tanıyor. Tabii.
Zaten o oyunun içerisinde doğal olarak daha yetenekli olduğu alanlara doğru eğilim göstermeye başlıyor.
Tabii. Bu da çok güzel bir nokta. Çok güzel bir şey söyledin. Biz genellikle doğal yatkınlığımız olan şeylere daha çok eğilim gösteriyoruz. O doğal yatkınlığı keşfedebilmek için de işte bu farklı uyaranlara maruz olabilmek lazım ve bunun en doğal gerçekleştiği ortamda oyun ortamı dediğin gibi. İşte o ortaya çıktıktan sonra ha bu çocuk müziğe daha çok ilgi gösteriyor veya işte bilime daha çok ilgi gösteriyor vesaire. O zaman ikinci teknik devre denilen devre başlıyor. Orada da hocalarla, uzmanlarla bilinçli pratik dediğimiz daha düzenli, daha sistemli, daha teknik çalışma başlıyor. Ki zaten iki aşamanın öğretmenleri bile birbirinden farklı. İlk aşamadaki öğretmenlerin sevgi dolu, sıcak, çocuğa o alan her neyse onu sevdirecek kişiler olması bekleniyor. Eğer bir etkinliğe gidiyorsa mesela çocuk diyorum. Hani o etkinlikte öğretmenden beklenen şey çocuğa bir şeyi doğru yaptırmasından ziyade oradan keyif almasını sağlamak. O konuya ilgisini canlı tutmasını sağlamak. İlk aşamada yapılması gereken bu.
O zaman illa bir etkinliğe gidilecekse bu oyun temelli, oyunu merkeze alan, onu daha çok tanıştırmaya dönük hevesi olan, hatta mümkün olduğunca serbest oyun alanlarını kurgulamış, çocuğun kendi doğal akışı içinde davranabileceği yerleri tasarlayan merkezler seçin.
Gidilecekse, evet, ilk çocuklukta. Kesinlikle. Evet. Kesinlikle bu çok önemli. Şimdi etkinliklere gidilmesinin tek sebebi bence çocuğun yetenek alanını bulmak da değil. Bazen anne babalar zaman yönetimi açısından da hani çocuğu etkinliğe gönderebiliyorlar. Çünkü bir yere bırakmaları da gerekebiliyor. Eğer ki öyle bir amaçla da gidiliyorsa o zaman oyun temelli, oyun bazlı, yani ilk çocukluk yılları oyundur. Bu kadar net. Yapılandırılmış veya işte teknik bir öğretimden ziyade oyun temelli bir yere gidilmesi çok önemli. Sonra ikinci aşama işte teknik aşama, oradaki hocalar daha disiplinli. Senden belli bir çalışma bekliyorlar. Eğer bunu yapmazsan seninle çalışmıyorlar. Yani çalışma, disiplinli çalışma ikinci aşamada devreye giriyor. Ve sonrasında zaten çocuk kendisi ilgi duymaya başlıyor. Şimdi bir tutkudan hep bahsediyoruz ya, tutku dediğimiz şey zaten bir şeye düzenli maruziyetle gelişiyor. Yani ilk başta ne oldu? Çocuk oynadı, içindekini oyun yoluyla keşfetti, doğal bir ilgisi ve yatkınlığı vardı. İkinci aşamada onun üzerinde çalıştı, becerilerini geliştirmeye başladı, değil mi o alanda? Bu onun zaten konuya daha yoğun bir ilgi duymasını sağlıyor ve tutku geliştirmeye bu zamanda başlıyor. O sonrasında kendi belki eserlerini ortaya koymaya başlıyor. Eğer müzik alanındaysa diyelim, kendi bestelerini yapmaya başlıyor. İşte dans alanındaysa kendine özgü bir stil geliştirmeye başlıyor. Yazı alanındaysa tabii yazı alanındaysa birilerinin stilini taklit etmekten kendi özgün stilini geliştirmeye başlıyor, o içselleştirme aşaması.
Yorum başlıyor aslında, değil mi?
Yani yetenek gelişimi uzun soluklu bir süreç. Bu uzun yıllar devam eden bir süreç. Bir de böyle hemen ortaya çıksın, hemen gelişsin, öyle bir şey yok. Uzun yıllar devam eden sistemli bir çabanın sonucunda bu gelişiyor. Ve Bloom şöyle bir şey söylüyor. Bakın diyor, şimdi bu normalde bunlar yaşlara göre de ayrılmış belli çalışmalarda. İşte 0-10 yaş oyun dönemi, 10-14 yaş teknik çalışma dönemi, 14-20 yaşta o içselleştirme, kendi özgün stilini ortaya koyma dönemi diye ayrılıyor. Fakat Bloom diyor ki hayır diyor, yaşlara göre ayırmayın. Bunlar diyor öğrenmenin aşamalarıdır. Herhangi bir yaşta bir insan da herhangi bir konuda kendini, yeteneğini geliştirmek istiyorsa yine bu üç aşamadan geçecek. Yani sen şu anda mesela neye ilgi duyuyorsun veya ne konuda bir şeye başlamak isterdin bilmiyorum. Diyelim ki enstrüman öğreneceksin.
Enstrüman.
Sen de bu aşamalardan geçeceksin. Önce bir o enstrüman her neyse onunla haşır neşir olacaksın.
Oynayacağım ve tanışacağım aslında.
Tabii malzemeni tanıyacaksın. Eğer satranç öğrenmeye başlayacaksın, önce satranç malzemesiyle haşır neşir olacaksın. Onu tanıyacaksın, oynayacaksın, keşfedeceksin.
Ve ondan sonra belli bir oyun ve keşif ve ilgi döneminin ardından belki birinden enstrüman için ders almaya başlayacaksın. Önce hangi enstrümanı belki çalmak istediğini, hangi tür müziğe yönelmek istediğini, belki önce bunları keşfedip sonra bir hocadan ders alacaksın. Bir sonraki aşamada da kendi bestelerine geçeceksin, kendi stilini geliştirmeye başlayacaksın. Dolayısıyla yetenek gelişimi dediğimizde sadece çocukları da düşünmemiz gerekmiyor. Kendimiz için de aynı süreçten, aynı sıralamayla geçiyoruz. Böyle özetleyebilirim bu araştırmayı.
Süper. Ben şöyle yorumladım. Doğru yorumladığımı sen de geri bildirim ver lütfen. Bir, özgürce bir tanışma, ilk karşılaşmanın doğru tasarlanması, bunun keyifli bir tanışma haline geliyor olması.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İkinci aşama, keyif aldık, tanıştık ve ilerlemek istiyorsak daha yapılandırılmış belli bir düzen içerisinde çalışılan aşama.
Evet.
Üçüncü aşama aslında yeniden özgürleştiğimiz, kendi yorumumuzu, kendi rengimizi katabildiğimiz aşama.
Çok güzel.
O zaman zaten bir konuda
Evet. Özgürleştiğimiz ve özgünleştiğimiz. Hı hı.
özgünleştiğimiz aşama. O zaman zaten diyebiliriz ki evet, benim bu konuda özel bir yeteneğim varmış.
Tabii, tabii.
Çünkü artık öğrendiklerimin üstüne kendi ruhumu dahil etmiş oluyorum.
Kendi ruhun giriyor işin içine. Tabii.
Bu şahane bir aşama oldu. Benim açımdan artık kendi gizlenmiş yeteneklerimi <laughs> ortaya çıkarabilmek için bu yöntemi uygulayacağım.
<laughs> Öyle.
Bir enstrüman için bunu deneyeceğim.
Deneyebilirsin.
Eğer bir enstrümanı iyi düzeyde çalabilmeyi başarırsam o zaman bas gitara olan yıllardır gizlenmiş olan yeteneğimi belki de bu yöntemle ortaya çıkaracağım.
<laughs> Evet, her halükarda bence en önemli olan içindekini dışarıya vurman zaten. Yani yetenek, belki sahneye çıkmayacaksın, belki dünyaca tanınmış bir bas gitarcı olmayacaksın, belki de olacaksın, bilmiyoruz. Ama önemli olan insanın içindeki potansiyeli dışarıya akıtması en temelinde. Çünkü kendimizi ifade ettiğimiz sürece hem sağlıklı hem de mutlu olma ihtimalimiz daha yüksek oluyor.
Bir de kendini gerçekleştirme yolculuğunun aracı. Yani biz küçük çocuklar için Reggio yaklaşımında çocuğun yüz dili dediğimiz şey aslında çocuk dünyayı yüz ayrı dilde duyuyor ve kendini yüz ayrı dilde ifade edebilir. Bu sanat olur, spor olur, akademik alan olur, her şey olabilir.
Çok güzel. Tabii.
Bu tür yetenekle ilgili alanlar aslında dünyaya ben buradayım demek, beni ben yapan özellikler var demek gibi de bir kendini gerçekleştirme yolculuğunda da bence çok kıymetli.
Evet. Bir Jean-Jacques Rousseau'nun sözüyle bitirmek istiyorum. Bu araştırmayı güzel özetlediğini düşünüyorum. Doğa çocukların yetişkin olmadan önce çocuk olmalarını ister. Bu sırayı bozmaya çalışırsak ne tam olgun ne de tadı olan ve yakında çürümeye mahkum zorlama bir meyve yaratırız. Bu sıralamayı Bozmamak.
Üstüne bir söz söyleyerek Seni ve Jean-Jacques Rousseau'yu <laughs> Ramiz dayıyı ezmiş olmak istemem.
<chuckles> Ve Ramiz dayıyı. <chuckles>
O yüzden <laughs> burada bitirelim. Büyük zorluklar altında, inşaat gürültüleri altında çektiğimiz bir yayınımızın daha sonuna geldik.
Evet. <chuckles> Daha sonuna geldik.
Ama yan tarafın inşaatı bitmeme konusunda kararlı gibi.
İnşaat dediğin bitmez hocam. Ömür boyu.
Bu değerli sözünü <laughs> bu videonun tanıtımına koyacağım.
<chuckles>
İnşaat dediğim bitmez hocam. <laughs> Görüşmek üzere.